Arkadaşlar merhaba. Tercih kılavuzu biliyorsunuz ki hala yayınlanmadı. Peki tercih kılavuzu nedir? Biraz ona değinmek istedim. Dostlar, tercih kılavuzu içinde hangi bölümlere kimlerin gidebileceği, kaç tane kontenjan olduğu, taban puanları, özel şartları gösteren Ö S Y M tarafından yayınlanan bir kılavuz. Tablo üç, tablo dört şeklinde Ö S Y M'nin sitesi tarafından yayınlanıyor. İşte bunun içinde özel okullar, okul tür, okul türleri, genel kontenjanlar, depremzede kontenjanları vesaire bunları gösteriyor. Ve biz bunlar olmadan e, net bir şekilde bir tercih listesi yapamıyoruz. Çünkü bunu e, kılavuz edinerek bir tercih listesi yapıyoruz. Önden bir kabataslak oluşturabiliriz. Ancak tercih kılavuzuna bakmadan, tercih kılavuzundaki e, sıralamalara, puanlara, özel koşullara bakmadan e, sağlıklı bir tercih yapamayız dostlar. Çünkü biliyorsunuz ki her bölümün e, kendine has bir e, ne diyelim ona koşulu oluyor. Bundan dolayı tercih kılavuzunu baştan sona bir okumak, bakmak lazım. Genel kontenjanlar, depremzede kontenjanlar, işte otuz dört yaş, otuz beş yaş vesaire, otuz dört yaş olması lazım. Ee, kontenjanlar genel olarak bize bu tercihler hakkında en sağlıklı bilgiyi veren tercih kılavuzudur dostlar. Bu olmadan sağlıklı bir tercih listesi yapamayız. Genel anlamda buna bakmadan e, güncel bilgileri göremeyiz.